Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Çılgını kanalına hoş geldiniz. Ben Batur.
Ben Mete.
Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft SkyWars yani Gökyüzü Savaşları. Evet, hemen girelim. Sola insane, sola insane. Evet, girelim. Ee, ilk defa oynuyoruz bunu, bilmiyor musunuz yoksa? <laughs>
İlk, yani hani o kanalda ilk defa.
Ben oynuyorum evet. Yani ben bayağıdır oynuyorum tabii ki. Şöyle e, insane şey yapacağım. Insane normal yapacağım. Evet, güzel, harika. Şuraya gidelim hemen. Ortaya ilk giden olmak istemiyorum.
Neden?
Canım öyle ister. Nereden bilecek? Güzel, evet. Güç üç yanımız çıktı. Şimdi herkesi pişireceğiz, evet.
Yalnız bu videoyu kısa tutalım.
Öyle.
Canım istiyor.
Aman vurmayın be. Hayırınız hayırdır. Kime hayır? Ana adam geliyor ya. Sen kim zannettin lan beni? Sen kim zannettin lan beni? Sen, lan sen kim zannettin lan beni? Abi adam... <gasps> Anam anam anam!
Al işte.
Hemen G G'mizi yazalım, belki puan alırız ha. Yok, alamadık. Şimdi. <gasps> Size premium hesap vereyim mi? Olmaz. Aslında iki tane var ama. Aslında verebilirim. Ama bir tane iki bir tanesi M C S G'ye girmiyor. Ona da söyleyeyim yani. Benim şu an oynadığım M C S G'ye giriyor ve skinli değil. Ama ama ee, şey benim vereceğim skinli ve Hypixel'e ve M C S G'ye girmiyor. Ama benim oynadığım skinli. Yani anlayın yani biraz skinli, yani biraz garip oluyor ama neyse. Hmm, ne diyorum be?
Hı?
Ee, şöyle alıp tamam, oha altmış tane oldu. Ne mallı bir şeyim ya ben.
Hı?
Arkadaşlar neyse boş ver. Bir saniye, bu güç üç mü? Evet, adam bana geliyor, ne kadar harika değilsin değil mi? Oh my god this. <gasps> Dur lan şuradan vurayım be. Aa, ben iki kere insane yaptım, olamaz. Tamam, şimdi iki kere solo yaparım. Eee dur yazalım da. Tamam. Size çaldığım bir premium hesabı vereceğim. Cidden çalışıyor yani ben. Adam boyuyor her yeri, seni sevmedim. Hadi bakalım. dört, üç, iki, bir, sıfır. Ah! Tamam, düşelim hadi. Aa, düştük ve ne kadar harika şeyler çıktı değil mi? Evet. Ee, Mete bir şeyler diyor kendi kendine ama neyse bilmiyorum ben de.
Hadi gidelim.
Bu video on dakikadan uzun olmasın.
Evet olacak ne yazık ki. Belki de olmaz. <gasps> Yeter be. Fail.
Senin dişin mi çıktı lan?
Evet iki tane. Yazdım ya.
Benim boş.
Evet üç günde iki tane dişim çıktı. Harika bir şey değil mi ben? Üç günde iki tane diş çıkarmak da ayrı bir garip, garip bir şey yani. Gariban değil, garip bir şey. İnşallah masaüstü görmüyorsunuzdur. İnternetim çok yavaş.
Yalnız çok kasacak biliyorsun değil mi yüklediğinde?
Hayır kasmaz.
Ve şu an neden tam ekran oynamıyorsun?
Çünkü tam ekran olunca masaüstünü çekiyor. Camtasia Studio'muz.
Nasıl masa üstüne çekiyor?
Ya işte oyunu çekmiyor ya. Camtasia Studio'ya çekiyorum, söyleyeyim bunu da. Yani çekme şeyini çok sevmiyorum böyle hani falan. H D falan vermiyor. Zaten videolarımız bildiğiniz üzere üç yüz altmış oluyor ama bunlar artık ben bin sekiz yüze yüksel bin sekiz yüz değil.
yedi yüz yirmi yani.
yedi yüz yirmi daha fazlası da var da o da onu unuttum, bin seksen mi neydi? Öyle bir şeydi işte.
bin seksen.
Aynen öyle. Ben şurada şey varmış. <gasps> Yanlışlıkla koydum.
bin seksen değil ama yanlış söylüyorum.
bin seksen bir şey işte ama o neyse işte.
Yani bilmiyorum.
Evet. O kalitede yükleyebilme şansım var.
Nasıl var?
Ama şimdi yüklem e, render o zaman yaklaşık otuz bin saat sürdüğü için bunu yapmıyorum.
Değer yani. Değer.
Evet değer. Bu adam nerede, ben teke tek mi kaldım? E, düşünüyorum da daha yedi kişi var la. Oğlum ben ortada değilmişim ki. Yo ortadayım. Ana orta burasıymış. Anam orta burasıymış ya. Ya ben oradan burası olduğunu nereden bileyim? Ben orta orası zannetmiş. Bu map'te oynamadığım için. Yani oynadım da ortadan. Anam adam nasıl bir hackse ya, ben de inanamadım hack'ine arkadaşlar. Güzel bir hackle karşılaştık, evet çok harika bir hack. Hackleri sevmem. Şimdi son bir kere daha bir şöyle insane aman normal atalım. Ama bu sefer o tarafa gitmek istiyorum. Hiç sürprizimiz falan gelmiş mi? Oha. Ne oluyor lan? Bu. Ne oldu be şimdi? Abi ne olduğunu bilmiyorum ben bu sürprizlerin. O yüzden öylesine açıyorum yani.
Ne yapıyoruz bu sürprizlerle? Alta yazarsanız sevinirim. Epic Chicken var. <gasps> Chicken olabileceğim mi yani şimdi ben? Nasıl ya? Bir saniye, my profile. Nerede lan? Game menu shop. Solo kits, mega kits. Boşluk sadece şöyle yapalım. Av Mete ile ilgileniyorum şu an, neyse.
Kaç tane boşluk?
Bir tane. Ee, aha buldum. Buldum sanırım. Evet, pet. Pigmy. Ana. Silver. Ama alamıyorum. Bana alabilirsin demiştin. Click Morpsa. Ben buradan çıkalım. <gasps> Çıkın mı oldum şimdi? Vallahi chicken oldum ya.
Batu bir çok güzel bence.
Ne komik bir pet items.
En iyisi.
Ee, tamam pet items ne arkadaşlar? Söylersen savunurum yani. Açıyorum hepsini. Açıyorum. Hadi bir tane daha güzel bir şey. Pet item ne ya? Bundan başka bir şey çıkmıyor ki. Ben bir tavuğum.
Öyle mi?
Pet items çıktı ama yani olmaz ki böyle. Get good. Aa, get good'dan bir şey çıktı. Ee, Exploring.
Oha, GoPro mu?
Ne bu abi?
Bu ne? Batu senin GoPro'un mu var?
Ne yapıyorum ki bununla? Yok abi.
Neden GoPro şeyin dedi?
Bulamıyorum. Mete bana saçma saçma sorular sorup duruyor. Şimdi arkadaş ya Mete şunun sesi kız. Pets. Ben buradan pets alamıyorum. Ha, pet items buymuş ya. Tamam, başka ne geldi? Bana kafalı hats gelmişti. Aynen öyle hatırlıyorum. Bee hat. Takalım bakalım. Aa, morph olduğum için takamıyorum. Ne kadar harika değil, değil mi? Evet, bence de. Neyse tamam, sonra takarız ama. Şöyle suit. Suit, suit takabiliyor musun? Ya neyse, ben oyuna giriyorum. Son bir kere daha, zaten şu an video sekiz dakika oldu ve insane. Insane. Ama ben neden görünmezim? <gasps> Görünmezlik ve hız var. Şu an oyun bitti yani söyleyeyim. <gasps> Merhaba havada durmayan adam. Dur bakalım zıplayan biri var mı böyle uçan, hani buradan geliyorsun uçuyorsun falan da hiç kimse yok. <gasps> Uçan biri var evet. O binlerce uçan kişi var evet, havadan düşen on binlerce uçan kişi ve şu an server laglandı. O yüzden arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Ee... <laughs> Ana benim tavuğum bile burada kalmış. Ben neyim o zaman? Ana. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi insane.
What the fuck? Tamam, insane moda oynuyoruz ve saat on iki, ay on iki ne ya? iki kalbim kaldı. Ben böyle bir şey görmemişim. İnşallah bir regen şeyi çıkar, onu direkt basacağım çünkü şu an bana bir adam gelip saldırabilir çünkü. Hadi bir regen, ay regen ne ya? Regen, regen anladınız mı? Evet. Baba, ama regen çıkmadı, ne kadar balsız bir insanım ben. Evet, çok ballıyım değil mi? Evet, ben de ballı olmamı zaten sevdiğim için ballı olmayı sevmiyorum. Ay seviyorum. Şöyle koyalım hemen şöyle. <gasps> İlerle. <gasps> İlerle, ilerle. Neredesin bakayım adamcık? <gasps> Adamcık buraya gitmiş. Adamcık gel, seni öldürmek istiyorum.
Batur.
Ne? <gasps> Adamcık burada.
Bak.
Ne? Ya Mete bana video anında böyle.
Şu an e, oyunda bir hack var. Onu Batur'a göstermeye çalışıyorum.
Ha, şu an oyunda bir hack var. Şu an onu Batur'a göstermeye çalışıyorum.
Hayır, bug'a girdim.
Demek istediğini ben anlayabiliyorum Mete'ciğim. Şimdi o bu bir... Ama adam bana da regen basmış. Ne kadar akılsız bir insan değil mi? Evet, bence de çok akılsız ve çok iyilik bir sever insan.
Batur bak, sana bunu göstermeye çalışıyorum.
Ha tamam. Bana ne? Onu ben de biliyorum. Mete bana videodan... Yok, evet, ilerliyoruz.
Hı hı.
Sessiz sessiz. Sessiz. Den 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 den. Ben süper duper adam. Süper duper. Süper duper değil. Süper duper değil. Abo, aboving. E, delisi oldum, delisi. <gasps> Ana. Şimdi bir şey çıktı ya. Koruma I V nedir be abi? Ulan şu an bana yirmi beş kere vursanız ben ölmem yani, öyle bir şeyim şu an. Ben öyle bir varlık oldum. Yani bana elli bin kere vursanız ölmem ben yani, öyle bir şey oldum ben. <gasps> Ne oluyor la bana? Oğlum bana vuran kendisi yanacak. Söyleyeyim şuna doğru. Yine mi oyun gitti? Yok, gitmemiş, tamam. Zaten adam adamla üçe üç kalmışız. Evet, ben adamla kalıyorum ama şu an adamla kalmadığım için adamla kalamıyorum. Öyle bir şey de. Ama adamlar nerede ya? Bak. <gasps> Onlar team olmuş ya. Yok lan, team olmamışlar. Lan seni düşürmem lazım çocuk. Ya. Ya şimdi bilemedim ki. Aa!
Aa! Sen aha, G G. Hop be, A beş karmamızı da alalım arkadaşlar. Evet, dört oyundan beş oyundan bir tanesini alabildik. Bilmiyorum kaç tane olduğunu. İntihar. İntihar ediyorum. İstifa ya da intihar. İntihar ediyorum tamam. Oyundan istifa ediyorum ama intihar da ediyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hediyelerimizi açtık zaten, böyle mor falan bir şeyler olduk yani, gariban gariban bir şeyler olduk. Başka hediye de gelmemiş zaten. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda, başka e, oyun videolarında, başka Minecraft videolarında görüşmek üzere. Bay bay.